Bu ne? Bak. Battaniyenin altında biri var gibi duruyor şu an. İnşallah onu açtığın zaman bir şey fırlamaz üzerimize. Allah'ım lütfen çıkmasın karşımıza bir şey. Sakin aç. Biraz sakin ol. Sakin olursan. Ya ben bu zenginliğin gözünü seveyim be. Şuna bir bak, klimam da var evimde mis gibi. Evet arkadaşlar, Dünya Fakirler Günümüz kutlu olsun. Bu sıcak havalarda böyle serinlediğimiz şeylere bak. Bu aralar fark ettiyseniz havalar bayağı sıcak. Yani havanın durumu da belli değil aslında. Bir güneş açıyor, bir şimşekler çakıyor. Ne olduğunu ben de anlamadım ama. O yüzden size şöyle bir ikramım. Sıcak havalarda kolonyayı gider. Şöyle buyurun arkadaşlar. Şöyle alın bir koklayın. Oh, bir kendinize gelin, şöyle bir ferahlayın. Bugün biliyorsunuz ki bir korku videosu çekeceğiz. O korku videosunu çekeceğimiz için önceden kolonya verdim size bayılmayın diye. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp bir de Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoyla başladık. Bu ablamızın başına ne gelecek acaba? Abla korkmak istemiyorum diyeceğim de arkanda vallahi bir şey var bak. Bak şöyle ben tüylerim diken diken olmaya başladı şimdi. Ben böyle şeylerden korkarım. Arkadaşlar yanımdasınız değil mi? Ben korkmayayım. Şey diyeceğim, bu video kaydını gördükten sonra acaba sen neler yaşadın? Mesela şöyle düşünün abi. Şu an şu videoyu çektiğimi düşünün benim. Çektim. Bu videoyu sonradan ben izliyorum ve şuradan biri bakıyor. Abi yemin ederim kafayı yerim. Evi terk ederim herhalde ilk başta. Sonra ne yaparım hiç bilmiyorum. Burada ne oluyor? Bir şey diyeceğim. O camda bir ayak izi mi var? El izi mi var? Bir, bir, büyük bir şeyin ayak izi var. Ayak mı el mi bilmiyorum ama. Abi düşünseniz de şöyle giriyorsunuz banyoya, camda böyle bir iz var ya. Yani insan izine de benzemiyor. İnsan desem neyse de. Burada ne oluyor? Ezan okunuyor. Aziz Allah. Ya Rabbim bak şu ezanın hürmetine bizi lütfen korkutma bugün. O ne ya, bak kedi geldi oradan hala gözleri ışıltılı bir şey bakıyor oradan. Hayır ben korkmak istemiyorum. Bak kedinin gözleri ayrı bir korkunç zaten. Ben ilk şeyi anlamadım burada. Dur bir dakika. Kedi geçti o. Kedi içeriye girdi. Sonra biri mi? Ah! Bir şey diyeceğim. Belki evde iki tane kedi var, kedi var. İkinci kedinin gözleri olabilir o. Yani niye öyle baktın ki? Bence korkutucu bir şey değil bu. Bence başka bir daha kedi var. Sonra bunu korku videosu diye yüklediler kanala bence. Çok mantıklı. Burada ne oluyor? Bak böyle sessiz sessiz saçma sapan yerlere gittiğiniz zaman benim yemin ederim böyle içim tuhaf oluyor. Bak kalbim çok hızlı atmaya başladı. Gitme işte öyle yerlere ya. Gitme. Avradını, sülaleni. Öncelikle bir sakin olalım. Şu an kalbi olanlar videoyu izlemesin diyeceğim de hepimizin kalbi var. Ben bugün ne salak salak espriler yapıyorum. Mala döndüm aynı ya. Burada ne oluyor? Şu kapıya ok koymuş. Kesin o kapıda bir şeyler olacak. E belki kapının arkasında biri var. Nereden bileceğim ben? Evet, kapı kendiliğinden açıldı. Hayır lütfen. Geri kapandı. E bir şey diyeceğim abi. Bu kapıyı belki arkadan birisi itekleyip açıyor ya. Ben bunu nereden bileceğim? Burada ne oluyor? Abimiz karısını kucağına almış. İçeriye giriyor. E tamam girdi.
Bir şey diyeceğim, gördünüz mü evin içindekini? Abi evin içinde resmen bir yaratık var. Yaratık var evin içinde. Bir şey diyeceğim. Şu görüntüden sonra bunlar hala bu evde yaşıyorsa ben sizin beyninizi... Ya düşünseniz de bir video çekiyorsunuz karnınızla böyle arkadan şöyle bir canavar, yaratık, bilmem acayip bir varlık gözüküyor. Abi yemin ederim kafayı yerim ya. Ben buradaki olayı tam olarak anlayamadım. Şimdi ablamız asansörden etrafa baktı. Sanırım bir ses duydu orada. Korktu. Saklanıyor bir yer, bir şeyden saklanıyor ama bir şey mi geçecek acaba oradan? Abla neyden kaçıyor? Abla vallahi bak karşıma kötü bir şey çıkar. Tam kötü bir şey çıkarsa diyecektim, video bitti. Hiçbir bok yok abi. Neyden korktum burada? Acaba bir ses falan geldi de ben mi duymadım? Buraya lan. Nereye geldik?
هي والله هيو.
Aha. Feneri tut oraya, bir şey var orada. O insan mı o? Ya şey yapsana, kamerayı bir zoomlasanız oraya şu.
السلام عليكم.
Kamerayı bir zoomla da göreyim ne olduğunu ya salak herif. Abi vallahi insanımsa acayip bir yaratık var orada. Çok acayip bir şeye benziyor. O tek başına ne yapıyor? Bir şey diyeceğim. Bunun korkuluk olma ihtimali var. Yok oğlum la, bakıyor bu buraya. Anam gözleri bir kırmızı oluyor, bir farklı bir şey.
نار.
<gasps> Abi.
يبا عيونه ماشي عمي بيتحرك
Ya ben böyle şeyler görünce köye gittiğim zaman çok korkuyorum ya. Yemin ederim köyde tek başıma dışarı çıkamıyorum böyle şeyler göreceğim diye.
عيونه ضوء كثير والله العظيم.
Böyle videolar izleye izleye oluyor. Psikolojim bozuluyor benim böyle videolar izleyince ya. Allah Allah. Şuna bak bak, eliyle bir şeyler kaydı.
طيب شو بيعمل يا اخي؟
Değneği meyneği var.
بيرفع هيك عيونه بزيادة.
Ne yapıyorsun dağın başında gecenin yarısı sen ya?
عيونه راسي راسي يا يا الله يا عيونه.
Yüce Onos gibi. Bak bir de elindeki şeyi kaldırmaya devam ediyor. Ne yapacak acaba? Sihir falan mı yapacak? Sihirli değnek mi o? Ne yapacaksın onu? Hadi artık. Saldıracaksın mı kameraya? Ne yapacaksan yap. Attı aşağı.
رمى عصايته. معقول بدنا يبي عيونه.
Gözleri kıpkırmızı oldu oğlum bunun. Ne oldu? Bu acayip bir şeye dönüştü ya. Oğlum bu çok garip bir şey.
لا يا عم شنو
Bu ne ya? Bu insana da benziyor. Çok garip bir şey. Ha bak orada hala ışığı, ışığı tekrar tuttu gitti bak.
الله بلح.
Nereye gitti? Yemin ediyorum gerçek hayatta karşılaşmak istemediğim şeylerden birisi şu görüntüler ya. Burada aslında korkunç bir olay yok ama bu köpek eliyle kapıyı açıyor. Kapının kilidini açıyor. Ve o kilidi bir de çekiyor. Çok ürkütücü bir şey değil ama köpek çok mu akıllı desem o da değil. Bir şey var bu işte. Hop işte tam aradığım videolar. Ablamız elinde bir şey var. İçeriye fenerle mi giriyor? Işık yok. Allah abla vallahi arkamdan biri bir şey yapıyor abla. Biri ge- bak oradan biri geçti sonra o eliyle bir şey yaptı oradan. Bir şey diyeceğim. Biz niye kendimize böyle bir eziyet çektiriyoruz? Yani niye böyle korku videoları izliyoruz? Yani gerçekten bunu merak ediyorum ben. Hani ben çok izleme taraftarı mıyım? Değilim. Tek başımayım çünkü korkuyorum. Altıma sıçmak üzereyim ama siz niye istiyorsunuz? Ben onu anlamadım ya. Durmadan videoların altına korku videosu çek, korku videosu çek. Al size korku videosu. Altımıza sıçtık. Burada bir şey oluyor. Çocuk elini kaldırdı. Bir şeye dokunmaya çalışıyor ama neye dokunmaya çalıştığını anlayamadım ben.
Bir şey, bir şey var ama bizim görmediğimiz bir şey. Bir şey diyeceğim, orada bir şey vardı, gördünüz mü? Bak şurayı dikkatli izle. Bak mouse'umu getir. Ama yok ya, belki annesi abi ya. Niye böyle hepsini kötüye yoruyoruz ki biz? Evet, burada ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
I don't know.
Ee, abla, ablayı gördüm televizyonun yansımasından, tamam.
And my reflection. Ow. Jesus Christ.
Sonra döndü. Kedisi orada, tamam. Her şey gayet normal şu an.
Jesus Christ. You guys saw that, right? I'm not bugging.
Bir problem yok. Oraya bak diyor. <gasps> Ay, arkandan biri çıktı. Abla, abla vallahi arkandan biri geldi, yemin ederim bak.
Please tell me you see that.
Abla o evden taşın.
It looks like the old man coming out.
O ev lanetli bir ev. Biraz vallahi. Abi biri daha geçti arkadan.
Fucking God, what the fuck was that?
Orayı bir daha izler misiniz? Orayı bir daha açalım mı? Dur bir dakika, bir saniye, başka bir şey yok. Bak bak bak, arkadan bir şey geçti. Bu abi yok. Bu insanımsı bir şey değil. Bu farklı bir şey ya. Bu farklı bir seviye. Arkadaşlar gerçekten merak ediyorum. Kendi evinizde böyle kendinizi fotoğraf çekerken veya video çekerken böyle bir şey yaşasanız ne yaparsınız? Gerçekten çok merak ettiğim için soruyorum. Ne? Burada da bir bokluk var gibi. Net belli yani. Karanlığın ortasında geziyorsanız net bir şey var. Allah vallahi tüy, yemin ederim tüylerim diken diken olmaya bak.
Bismillah.
Ben izlemesem olmaz mı ya? Vallahi kapatalım gidelim. Ben bu videoyu izlemek istemiyorum şu an.
Bismillah.
Bu ne ya?
Bismillah.
Şunun da sesi gelmesin diye açmıyorum zaten. Vallahi çok kötü oldum. Dur az daha rahatlayayım şöyle. Tansiyonum da... Bu ne? Yaratık evi mi? Bu ne ya? Ne garip bir yere geldik abi biz. Bu ne? Bak. Battaniyenin altında biri var gibi duruyor şu an. İnşallah onu açtığın zaman bir şey fırlamaz üzerimize. Allah'ım lütfen çıkmasın karşımıza bir şey. Sakin aç. Biraz sakin ol. Sakin olursan. Ee, hani nerede onun altındaki? He, orada sihirbazlık gösterisi yapmaya çalışıyormuş. Anladım, korkuluk bir şey yok. Evet, burada ne oluyor? Ee, normal bir gün bir arkadaş çevresi evde oturuyorlar. Orada vallahi bir şey bakıyor orada. Bak görüntü biraz küçük ama bunu durdurun, yakınlaştırın, izleyin. Bak bak, gördünüz mü onu? Ama yok, normal insan bir kadına benziyor. Normal bir şey bence. Yani ben orada şu an beyaz bir etek giymiş bir kadın gördüm yani. Çok normal bir görüntüydü. Yaratık değildi o. Şey diyeceğim, bu ne? Bu, bu ne, hangi hayvan bu? Abi ne garip hayvanlar görüyorum ben ya. Bu, bu ne ya? Ben hayatımda böyle bir hayvan görmedim. Ne oluyor bak, bunu daha çok merak ettim. Allah bak, biri geçti koridorun oradan. Yakınlaştı. Bak normal bir kadın görüyorum ben. Normal değil mi abi? Bu bak, bunu müziklerle falan korku videosuna çevirmeye çalışmışlar. Çok normal bir kadın geçti. Saçları maçları da uzundu belli. Yaratık maratık yoktu orada. Şu an üzerine bir şey koşmadığı sürece hiçbir şey olmaz. Allah o ne? Allah vallahi yemin ederim tüylerim diken diken oldu. Allah belamı versin. Bu ne oğlum? Bu nasıl video böyle? Evet, ufak bir ara veriyoruz arkadaşlar. Şöyle kolonyalar böyle elinizi avucunuzu açın. Şöyle bir, bir silkelenelim. Yoksa olmayacak böyle. Oh kendime gel. Bir de şunu şöyle suratıma tuttuğum zaman daha iyi olacak gibi.
Oh, kolonyadan sonra daha iyi oluyor böyle. Siz de yapın aynısını varsa eğer. Vallahi çok da pahalı bir şey değil la, yirmi lira Trendyol'dan aldım. Evet arkadaşlar, bu kadar altımıza sıçtığımız yeter. Daha sonra yine sıçmaya devam ederiz. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.